Arkadaşlar herkese merhabalar, iyi çalışmalar. Bugün güzel bir dizi sorusu çözeceğiz beraber. Yukarıda özdeş tabanlı 4 tane karedik prizma var. Üst üste konulmuş. Bunların yerden yükseklikleri, bunların yükseklikleri bir geometrik dizi oluşturuyor. O halde buna ben A1, bunun yüksekliğine, bununkine A2, bununkine A3, buna da A4 diyeyim. Bana diyor ki AC 9 santim. AC burası, yani A1 artı A2 9. BE de 42, yani şurası 42. O halde A2 artı A3 artı A4 de bize 42 verdi. Buna göre diyor BD uzunluğu nedir? BD de bizden istenilen de A2 artı A3 nedir? Şimdi A1 artı A2 9, A2 artı A3 artı A4 de 42. Bunların hepsini tek değişken cinsinden A1 cinsinden yazalım. A2'yi A1 çarpı R, A3'ü A1 çarpı R kare, A4'ü de A1 çarpı R küp eşittir 42'de yazalım. A1 artı A2'yi yine A1 çarpı R olarak yazarsak bunda 9 olduğunu gördük. Bunları yukarıyı A1 parantezinde R artı R kare artı R küp eşittir 42. Aşağıda yine A parantezinde 1 artı R eşittir 9 olarak yazdıktan sonra oranlayalım. Gerekli sadeleştirmemizi yaparsak 3'e 14 gelir. Yani R, R kare, R küp 1 artı R 14 bölü 3 ise R'ye 2 verirsek eşitliğimiz sağlanıyor. R 2'ymiş. Şimdi bana şöyle bir eşitlik verilmişti. Yani A1 artı A2, A2'nin yerine A1 çarpı R yazarsam 9 ise R yerine gittim 2 yazdım. 3A1 9, A1'in de 3 olduğunu buldum. A1 eğer 3 ise R zaten 2 idi. A1 çarpı R A2, A1 çarpı R kare A3. A1 3'tü. R değerim de 2 idi. A2 6, R kare 4, A1 3, A3 de 12. Bunların toplamı da bize 18'i verdi arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.